Türkiye'de ilk engelli ilçe merkez başkanıyım ve bununla da bütün engelli arkadaşlarım adına gurur duyuyorum. Onların sesi ve kulağı gözü olmaya gayret edeceğim. Ben S T K platformundan geliyorum. Burasını büyük bir S T K platformu ve hizmet alanı olarak düşünüyorum. İnsanlara dokunabilmek, yerelde olmanın en güzel, keyif verici hizmet alanı olması beni çok büyük bir azim ve inançla DEVA'da olmaya yöneltti. DEVA niye diye sordular. Niye siyaset diye sordular. Bana bir başkan yardımcımız dedi ki aynaya bakın Şerife Hanım. Şerife Türüdü kimse DEVA'da odur. İşte o zaman ben evet dedim, burada olmalıyım ve şu an DEVA'dayım. Çok mutluyum. Teşkilatımızı kurduk, tamamladık. Kadın, genç ve engelli kotamızı tamamladık. Şimdi yavaş yavaş sahaya inip çalışmalarımıza başlıyoruz. Teşekkür ediyorum.